Zemin tamir macunu seçerken nelere dikkat etmelisiniz? Zeminleriniz ağır yüklere, yoğun trafiğe ve zorlu hava koşullarına karşı sağlam olmalı. Peki doğru ürünü nasıl seçersiniz? Yapışma gücü yüksek mi? Her yüzeye sıkıca tutunabilmeli. Beton, metal, asfalt gibi. Hızlı kuruyor mu? Çalışmalarınızı aksatmayacak kadar çabuk kuruması önemli. Dayanıklı mı? Sadece bugün değil, yıllarca çatlamadan ve dökülmeden performans göstermeli. İşte tüm bu özellikler Suga 2K Mortar Tamir Macunu'nda bir arada. Çift komponentli özel formülüyle yüksek yapışma, mükemmel yüzey uyumu ve üstün dayanım sunar. Sadece 10 dakikada kurur, 30 dakikada trafiğe açılır. İç ve dış mekanlarda en zorlu koşullara meydan okur. Profesyonellerin tercihi Suga 2K Mortar Tamir Macunu. Dayanımın yeni adı.